Gerek ilçe ayaklarında olsun, gerek il boyutunda olsun bütçemiz yapılırken bütün aktörler, yani süreci yöneten aktörlerin bütçe içerisinde kendisini görerek iyi bir bütçe oluşturacağına inanıyorum. Böyle olduğunu da düşünüyorum, İnşallah öyledir. Ve 2022'nin çünkü çok daha yoğun bir sezon olmasını ümit ediyoruz. Çünkü 2022, 2021, 2020 biraz daha mevcut durumu muhafaza ederek ama üstüne de koyduk yine de. Maliyetler artsa da hatta enerjimizi daha fazla artırarak da geçmiş dönemde aratmayan ama çok daha yüksek bir sıçrama kırsal altyapıda metre tül olarak, metrekare olarak fazla bir diğer yıllara nazaran yapamadık. Çünkü bu sene biliyorsun bitümün astarın maliyeti, diğer imalatların maliyeti, demir fiyatları, beton fiyatları düşündüğümüzde reel olarak bir düşüşümüz oldu. Ama nominal olarak, bütçe kalemi olarak, bütçe büyüklüğü anlamında yine geçmiş yıllara nazaran geçmiş yıllara aratmadık. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.